Herkese merhaba. Ben İstanbul Gedik Üniversitesi e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Tolga May. E, Bugün e, bölümümden bahsetmeye çalışacağım birazcık. E, Bölümümüz Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler, e, birçok alanda dersler almaktayız. E, Birçok alandan kastım e, ekonomi, sosyoloji, psikoloji, e, siyaset, politika ve daha birçok alanda derslerimiz bulunmaktadır. Bunun dışında bizim bölümlerimizi diğer okullardan ayıran en önemli bir özellik de bölümümüzde Çince dersi alıyoruz ve Çince dilini öğreniyoruz ve bu da yine bizim için ileride iş bulma açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında bölüm hocalarımız gerçekten kendi bölümlerinde çok kaliteli, çok iyi hocalar. Hepsi yurt dışında master, yüksek lisans yapmış hocalar ve hepsi de çok deneyimli hocalar olduğu için çok iyi anlaşıyoruz. Hem ders içi hem ders dışında birbirimize hani iletişimimiz çok iyi. Bu yüzden onlar da bizlere çok yardımcı oluyorlar. Bunun dışında bölümümüzü size tavsiye ederim çünkü siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler aynı alanda olduğu için, yani ikisi beraber olduğu için e, iş bulma açısından daha çok seçenekleriniz var. Bunu e, mesela e, dış ticaret e, firmalarda dış ticaret temsilciliği, e, tercümanlık ve e, bunun dışında e, e, ithalat, ihracat e, ofislerinde vesaire e, çalışabilirsiniz. E, bölümümüzü e, sizlere tavsiye ediyorum. Umarım hepiniz için iyi bir e, dönem olur.